Otelimizden çıktık. Yemek pazarlarına gidiyoruz. Karnımız acıktı. Bir merkezde kalıyoruz.
Bu kadar. Başka bir şey yok.
Yakın Ao Nang var gidebileceğimiz. O da çok fazla para harcamamak için gitmiyoruz. Şu anda otelde oturduk. Çünkü adalarda çok fazla para gidiyor mecburen. Burada otel ucuz. Burada bir on gün şöyle bütçe toparlama hareketi yapalım kendimize. Şu anda çıktık. Pazarları gezeceğiz.
Yerde.
Kapınka. Şu anda pazar yerlerinin oradayız. Bu bizim otelin oradaki küçük gece pazarı. Tayland'da insanlar evlerinde yemek yapmıyorlar. Böyle bir alışkanlıkları yok. Yani çıkıp dışarıda yiyor herkes. Kimsenin evinde mutfak yok. Bulaşık dertleri yok. Çamaşırhaneler sokakta. Yani evde ne çamaşır yıkıyorsun, ne yemek yapıyorsun, ne bulaşık yıkıyorsun. Mükemmel bir şey. İnsanları çok güler yüzlü. Kaldığımız yerin kenarında nehir var. Krabi iskelesine yaklaşık yedi sekiz dakika mesafedeyiz. Son kapıya erdiği bir yerin karşısında kalıyoruz şu anda. yirmi beş euro bozduk. Bize sekiz yüz yetmiş yedi baht verdi. Motor kullanımı Tayland'da çok yaygın. Burada günlük iki yüz baht civarında motor kiralayabiliyorsunuz. Nehir kenarındayız şu anda. Buradan gece pazarına doğru yürüyeceğiz.
Havalardan da bir şey olmaz. Havalar böyle
Burası aynı zamanda bataklık bölge. Buraya yani batarsınız diyor. Yılbaşı için ileride süsleme yapmışlar. Birazdan tünelden geçeceğiz. Ağaçlarda böyle garip kuşlar uçuyor şu anda. <laughs> Çocuğun ayakkabısından ses geliyor. Çocukken bizim de vardı öyle ayakkabılarımız. Cik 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 diye gezerdik. Bir de ışıklı ayakkabılar vardı. Onlar ne meşhurdu ya. Aldırana kadar göbeğim çatlamıştı. Bu arada kaldığımız yer yani Krabi merkezden e, botla yani şu long tail'lerle merkeze gidebiliyorsunuz. Yani merkez dediğim Ao Nang'da, Railing, işte bu meşhur taraflarına gidebiliyorsunuz. E, taksi tarifesi T L için yüz elli baht diyor. yüz bahta kadar iniyorlar. Burada nerede olursanız olun arkadaşlar pazarlık yapın. İşte yılbaşı tünelinden geçiyoruz. Hoppa. Aa, birileri fotoğraf çekmeye çalışıyor. Hemen geçelim şuradan. Evet, şu an burada bir şey kurulmuş. Bakalım neymiş.
มาอีกแล้วนะคะน้องคนนี้ไม่หลับไม่จำจริงๆโอ้ยน้องสะบัดจริงด้วย
Evet, pazar karşıda. Şurada yamaç paraşütü var. Anıl bak.
Ne var?
Paraşüt. Evet, trafik tersten akıyor. Tatlı bir köpek geziyor şu an motorda. Evet, yaya yolundayız. Şu anda yol verdiler.
Gel gel. Bu arada her seferinde yol vermiyorlar. Bakınız.
Evet.
Biraz Türkiye'yi andırıyor konuda.
Gece pazarına geldik. Dün şurada şey yemiştik. Kızarmış patatesle tavuk. Aynı zamanda pizza yedik. İkisi ne kadar tuttu? Benim yediğim patates ve tavuk seksen dokuz baht. İki tane tavuk, bir tane yok iki tane patates, bir tane tavuk kızartması. Anıl da bir tane pizza yedi. O da ne kadardı? yüz baht tuttu. Burada ortak oturma alanları var. Şurada oturup yiyebiliyorsunuz ve burası diğer yerlere göre çok daha uygun fiyat olarak. Ha, bu pazar değil, Krabi genel olarak, genel anlamıyla çok uygun. Şimdi bizim pizzacıya gidelim. Bu arada kıyafet, ıvır zıvır ihtiyacınız varsa buradan almanız çok daha mantıklı olacaktır. Dün yediğimiz pizzalara bakalım. Şurada menümüz var. Buraya oturuyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz, onlar getiriyorlar. Burası genelde Müslüman ağırlıklı. Kadınlar kapalı yani görebiliyorsunuz. Mesela Phuket'te daha çok turistik. Burası oradan ziyade daha böyle yerel kalmış bir yer. Yani çok fazla turist göremiyorsunuz. Burada yerel halkla birlikte takılıyoruz. Yemekler yirmi bahttan, on beş bahttan başlıyor. Meyve suları işte otuz baht, elli baht o civarlarda. Donat Phuket'te elli bahtken burada otuz baht. Bir şey bulamazsanız patates kızartması var elli bahta, kırk dokuz bahta. Tatlılarımız var burada. Ama sanırım biz bugün restoranda yiyeceğiz. Çünkü iki gündür gece pazarından yiyoruz. Bir de aa, buradaki pilav çok güzelmiş. Sushi var. on, on baht tanesi. on tane alırsanız bir, da, bir tanesi bedavaya geliyor. Bu neymiş? Salata. yirmi beş bahta tabak yapıyorlar. Oo, tatlılar çok güzel.
Hı. Ayaklarını
Mükemmel ya. Bazı şeyleri böyle hani ilk geldiğinizde alışamıyorsunuz. Ama sonrasında zamanla bu yemek size lezzetli gelmeye, güzel kokmaya başlıyor. Sanırım ilk geldiğinizde böyle midede yağdan ötürü bir şey yapıyor ama ondan sonrası mükemmel. Şu an mesela canımın çektiği şeyler var.
Ha, burada durian var. Durian hala denemedim. yüz baht diyor, altmış baht diyor. Arkadaşlar yanından geçerken bile çok fena kokuyor durian. Bakın şalvarlar ne kadar? yüz baht mı? yüz elli baht mı? Öyle bir şey. Bu taraf daha sakin. Aa, buradaki kıyafetçi bakın kızlar. Gelirseniz eğer. Şimdi Tayland'a baktığınızda her şey neredeyse aynı ama bunlar acayip şeyler yapmışlar. Çok güzel kıyafetler var burada. Bak şimdi şunlar yüz baht, yüz elli baht. Mükemmel croplar var burada. Yani Türkiye'de alamazsın bunu yüz liraya. Klasik şalvarlar yüz lira. Ve indirim yapmışlar. yüz bahta elbiseler var. Evet, bu pazarın neredeyse sonuna geldik. Bakın yaprakların içine pilav koyuyorlar. Çok güzel. Fish curry içine fish koymuşlar. Hello. İçinde balık var. Böyle küçük ocakları bulunmakta. Bunlar da pişiriyorlar. Noodle sanırım bu. Aa, meyveler, meyve suları. Tanesi on baht diyor mesela şu yemeklerden. Spring roll bu arada çok güzel. Fried corn diyor. Fried tofu diyor. Bu tatlılar çok iyi duruyor. Mükemmel. Sushi'ye daha alışamadım. Ama bakın beş baht sanırım bu. Ha, bizim lokmaya benziyor şu da. Hamburger yapmışlar. Of. Güzel.
เล่นเกมก็มีของรางวัลปลอบใจเป็นขนมเล็กๆน้อยๆให้นะคะ
Şu anda gün batıyor. Hava böyle pembemsi.
เร่เข้ามาเร่เข้ามาเลยค่ะ ใครสนใจจะชิงโชคนะคะ Hello, are you interested in playing game?
Ha.
Only twenty baht. twenty baht per catch. And we also have basketball game only twenty baht as well.
Oyun oynamamız için şey yapıyorlar, teklif ettiler. Şu anda karnım çok aç arkadaşlar. Belki tok olsaydım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Açım yani. Oyuna para veremem. <laughs> İlk önce karnımı doyurmam gerekiyor. Yani bir tane bisikletimiz olsaydı keşke burada. Normalde bisiklet sürmeyi sevmem ama baksanıza ne kadar güzel duruyor. Şimdi bu restorana geldik. Fiyatlara bakalım. Dün biraz göz atmıştık. doksan beş bahta pad thai falan vardı. Bir deneyelim şurayı ya. Pipi'deki yeri çok sevmiştim bu arada diğer önceki videoda. Yani cidden yemekten keyif alarak yedim böyle. Ama orası Japon restoranıymış. Yani Japonlar yapıyordu yemeği. River Restaurant'tan yiyemedik. Paramız <laughs> yetmedi. Yanlış bakmışım. Pad thai var ama sade pad thai doksan beş bahtmış. Ondan sonra işte e, baktığım pirinç yemeği de yüz seksen baht. Otele dört yüz baht öderken Yani hayır. Şimdi başka bir pazara geldik. Burada kralın yemek yediği bir yer varmış. Fotoğrafları, videoları falan var. Biz de orayı deneyeceğiz. Burada da genelde meyve ağırlıklı. Bugün kapalı. Geçen gün çok canlıydı burası. Meyveler arkadaşlar paketi yirmi baht. Gayet uygun yani. Buraya geldiğinizde bol bol meyve yiyin.
Bak Pattaya kabilesi almış yani.
Mango rice var. Yani mangolu pilav.
Orası acaba bugün açılacak mı? Açılacaksa buraya bekleriz.
Ben çok hoşum. Bak menü fiyatları.
Abla.
Bu arada şu an T L ile baht kafa kafaya.
dokuz on bir. Ne yapalım?
O Raça'da yiyelim mi? Neyde yiyelim?
Abi.
Şu ileriden giriş vardı.
Aynen.
Bu katta mı senin dediğin?
Yok, bir üst katta.
Ha tamam, şuradan gidelim.
He? Ben de ona baktım lan.
Şimdi bu bugün içinde bir yer bulduk. Restoran. Fiyatları gösteriyorum.
Beğenmezsek çok yemeyiz ya. Bu çocuk mu gelecek? Çok güvenmedi çocuk ama. <laughs> Anıl atalım Anıl yayın. Başlamadan.
Hadi.
Abi bu da olmasa biz ne yapardık ya?
Valla.
Vallahi ne yapardık ya?
Bakayım bir görevlerin halinde.
Ben kendime sadece steam rice söyledim. on iki bahta pilav yiyeceğim. Bir de krep yani yengeç ve şeyli var. Domuzlu.
Gel oğlum. Şuraya gidip dokunsam bitecek ya.
Benim yemek bu. Keşke yanında yoğurt olsa ama yok.
E, Türkiye'de yiyemeyiz. Pahalı Türkiye'de.
Bu da ördek eti. Kaç paraydı bu?
Bu yetmiş lira.
yetmiş lira, aynen yetmiş baht. Benimki on iki bahta yağsız tuzsuz pilav.
Şekli yok, doğru şekli yok yani. Onlarca şekli var.
Nasıl bu? Ne dalga geçiyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Ha. Tut.
Tavuk olduğunu emin miyiz?
Tut kaşığını.
Öyle şöyle. Öğret. Muhammed bize öğretsin.
Evet. Ha öyle işte, doğru.
Aferin. Anıl sıra sende.
Böyle mi?
Böyle mi?
Kanka olur o da olur ya.
O da olur ne ya?
Kanka bir tane şekli yok tutmanın yani.
<laughs>
Binlerce şekli var. Tutabiliyorsam tuttum, bitti.
Nasıl yiyeceğim?
At ağzına.
Tutacağım.
Beğendin mi?
<laughs>
Türk mutfağı cidden çok iyi arkadaşlar. Hiçbir şekilde kendi mutfağımıza laf söyletmiyor. Tay mutfağı da iyi ama Türk mutfağı çok ayrı bir şey. Anıl gyoza yedi. Ben de on iki bahta pilav yedim. Toplamda seksen iki baht ödedik her şey için. Bakın burada böyle tişörtler var. Şeyler var. Hepsi elli baht. Tamam.
Bakın elli baht bu tişörtler, elli lira yani. Ben kendime spor için bir şort arıyorum aslında. Bulursam güzel olur. Şöyle elli bahta halledebilirsem. Bunlar da elli baht. Yani gördüğünüz çoğu şey elli baht şu an. Şu elbisenin güzelliği peki. Bunu alsak mı ya? Giyer miyim? Sadece kollarındaki şeyler çok böyle kaba duruyor. Burada bunlar da elli baht pantolonlar. Yani buraya gelseniz, kışlık yere gidecek olsanız bile buradan güzel şeyler alabiliyorsunuz. Mesela Japonya'ya falan gidersek orası soğuk. Mesela kazaklar yüz yirmi baht, yıldız kazakları var. Buradaki tulumlar seksen baht. Kot tulum. Ondan sonra etekler var çok güzel. yüz bahta. Şöyle bir kot tulum seksen lira mesela. Çok güzel şeyler geliyor buraya. Dün bir tane aldık kot tulum. Bakın şu siyah. Çok hoş duruyor. Genel olarak burası ucuz. Burası Vogue A V M'nin içinde. Bakın etek yüz baht. Şöyle karpuzlu bir elbise buldum. E, yüz bahta, elli bahta çok güzel şeyler var. Burada iki yüz bahta şeyler var. Kendime bir tane şort bakacağım ya spor için. Soğuk bir yerde yaşıyor olsak kesinlikle alırdım bunu. yüz yirmi bahta çok güzel. Burası da gömlekler var. seksen baht. Şu kendime göre bir şey bulsam buradan hatıra güzel olur. Burada çok güzel elbiseler var. üç yüz elli baht tanesi. Bunlar tam böyle Kore tarzı, böyle Japon tarzı. Çok hoşuma gitti. Çok böyle efil efil tatlı elbiseler. Bakın kumaşlarına.
Onları güzel yüksek
Ha, olur.
Burnum akmaya başladı ya. Birazcık açıldı aslında. En azından baş ağrısı yapmıyor var ya, evet.
Aynen açıl açılıyordur aynen.
Şu çok güzeldi.
Evet. Tabaklar çok güzel, çok ağır ya.
Evet ya, evet.
Dedim bakayım şey mi, uygunsa alayım aynen.
üç yüz mü bir şey dedi ama aynen.
Ya. Yani şey değil, önemli değil. Hep kullanacağız da şey fiyat olarak çok pahalı.
Evet.
Hem pahalı hem de şey neydi onun adı? Ağır.
Ağır.
Taşınmaz. Bak şurada şortlar var.
Evet evet.
elli aynen ya, buradan şort alalım. Hindistan cevizinde dondurma altmış baht. Altına bunlardan koydurabiliyorsunuz ama bizim damak tadımıza çok uygun görünmüyor. Şimdi abi hazırlıyor burada.
<laughs> Thank you.
Uh, do you want sauce?
Şu Anıl bak, şu renkli olan güzel.
Chocolate, caramel, strawberry, fresh milk.
Chocolate o.
Chocolate.
Chocolate, yeah.
Chocolate.
Chocolate.
Şu da çok güzel.
Ne ki o?
Renkli şey toplar, tatları güzel.
Ya gereksiz.
Tadı güzel ama.
And this one.
Sanki sen ne istiyorsun üstüne?
Ne istiyorsun? Altına bir şey istiyor mu böyle bir şey?
Aynısından.
Altına bir şey koydurma.
Ben altını sade yaptıracağım.
Seninkini de çünkü hazırladı. Sen yoktun. Üstüne ne istiyorsan seçersin.
Tamam ya.
Uh, some peanut.
Yes. Evet evet.
Tamam ben ben.
Aa. Kapınka.
แม่กลองจำจากน้องคนงามแววรถไฟพี่แสนอะไรสมุทรสงครามคงละเมอเธอพลังคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลองราชการทหารเรียกใช้ลูกน้ำเค็มเข้าทัพเรือไทย เตรียมเอาไว้ทุกกองที่ต้องขอลา
Burada oturma alanları var. Yemeğinizi alıp böyle canlı müzik eşliğinde içeceğinizi alıp sahneyi izleyebiliyorsunuz. Müzik dinleyerek güzel bir yemek yiyebiliyorsunuz. Burada içeceklerimiz var. Çok güzel görünüyor bu arada. Yapınca da aynısı. Şimdi alacağımı göstereceğim.
น้ำแข็งน้อยหมด
Böyle bir poşette verdiler.
Güzel.
Ben daha tadamadım. Taşımak için muhteşem bu arada. Evet, şu anda otelimize geri döndük. Artık dinlenme vakti. Siz bu videoyu izlerken ben editi çoktan yapmış olacağım. Ve ertesi gün olmuş olacak muhtemelen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.